Saatlerce, günlerce oradan oraya koşturan arama kurtarma ekipleri, gönüllüler var. Böyle gördük, izliyoruz. Yüzü gözü toz içinde, yatmıyor, uyumuyor, yemiyor. Bir canın peşinde koşturup duruyorlar. Saatlerce süren o titiz çalışmalar bir de zaman geçtikçe, saatler ilerledikçe daha hassaslaşıyor. Gerçekten hep söylüyorum, iğneyle kuyu kazıyorlar. Biz de onlarla beraber, onlar enkazın başında, enkazın içindeyken bizim gözümüz kulağımız da onlarda böyle sanki tek vücut halinde tek kalp atıyoruz. İyi gelecek haberleri bekliyoruz. Bugünü, yeni saatimizi bu dileğimle açmış olayım. İnşallah bugün içinde pek çok mucizeye geride bıraktığımız gün gibi şahit oluruz efendim. Görüşmemiz böyle yarım kalmıştı. Onu da bir soracağım zaten, bu problem hala çözülemedi mi diye. CHP Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya Adıyaman'dan bizle birlikte. Hiç görüşemiyoruz. Niye böyle hala çözülemedi mi bu problem?
Yazık ki hala çözülemedi. GSM operatörleri bu konuda sınıfta kaldığını söyleyebilirim.
Tam anlamıyla öyle.
6 gündür ben bölgedeyim. 6 gündür bölgedeyim. Şu ana kadar çadır ihtiyacı giderilebilmiş değil. Enkazlar kaldırılabilmiş değil. Konteyner kentlerinin kurulması gerekiyor. Dün Adıyaman Çelikhan Pınarbaşı beldesindeydim. Bir babayı taziyeye gittim. 3 çocuğu, bir 27 yaşında öğretmen kızı, 22 yaşında oğlu ve 16 yaşında bir başka oğlu. Üçünü birden kaybetmiş. Ama söylediği şu: ne olur halkın enkaz altındaki insanları kurtarın. Ben 3 yavrum vardı, üçünü de kaybettim. Bu çığlığımı duyun diyorlar. İnsanlar şu anda özellikle Çelikhan Pınarbaşı'nda 1 metreye yakın kar var. Ama insanlara dün ancak kısmen AFAD çadır verebildi. Hızla çadır sorununun değil, konteyner sorununun çözülmesi gerekiyor. İnsanların gıda ihtiyacını şimdi karşılamaya başladık. Köylere ulaşmaya yeni yeni başladık. Yollar tamamen felç olmuş durumda. Malatya Gölbaşı arasında ciddi anlamda yollarda hasar var. Ama Gölbaşı merkezin içerisinde de yollar, ara sokaklarda ciddi anlamda çalışma yapılması gerekiyor. Hala enkazların kaldırılabildiğini söylemek mümkün değil.
Dün de enkazdan bir canlı çıkartıldı ama bugün yeniden güne başladığımızda enkazların başındayız ama şöyle bir şey var. Profesyonel kurtarma ekipleri yetersiz, çok yetersiz. Gönüllüler var, <coughs> gönüllüler bir çalışma içerisinde, koordinasyon merkezinde AFAD görevlileri var ama sorunu çözmeye ne yazık ki yetmiyor. Adıyaman'ın sadece merkezi değil, <coughs> köyleri, beldeleri, ilçeleri ciddi anlamda sorun yaşıyor. Ben depremin ilk gününde Elbistan ve Afşin bölgesindeydim. Fakat buraya da 120 milletvekili sürekli dönüşümlü bölge değiştirerek bir çalışma yürütüyoruz. <coughs> Buradan Nurhak'a gitmek için 5 gündür çaba sarf ediyoruz. Nurhak'la bir türlü telefon teması bile kuramadık. Yani olması gereken şu, bir an önce bu bölgelere odun ve kömür gelmesi gerekiyor ve konteyner kentlerinin kurulması gerekiyor. Siyasi iradenin ilk yapması gereken iş şu ana kadar yapılabilmiş değil. Şimdi bari konteyner kentler kurulsun. Enkazdan kurtaramadıklarımızı soğuktan bari kurtaralım. Eğer bunu yapamazsak ciddi sorun yaşayacağımızı düşünüyorum.
Bir taraftan da yine Adıyaman'la ilgili, Adıyaman'ın durumuyla ilgili bir telefon bağlantısı da yapmıştık Eren Bey'le, Eren Ararat'la. Defaatle şunu söyledi. Siz eklemek istediğiniz bir şey varsa diye size de sormak istiyorum. Hamile kadınlar ve yaşlılar için ne yapılması gerekiyorsa çok acil yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi.
Şöyle bir şey, hamile kadınların mutlaka bir sahra hastanelerinde de onlar durdurulamaz. İl dışına nakil olması gerekiyor. Dün ben Pınarbaşı'ndan 3 yaşlı ve hastayı Mersin Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit'le görüşerek oraya transferini gerçekleştirdik. Burada Gölbaşı'nda 3'te 2'si boşalmış durumda. Çünkü insanlar çadır olmadığı için artık evini barkını da düşünmüyorlar. Çocuklar, yaralılar, hamileler ve yaşlıların mutlaka şehir dışına uygun mekanlara transfer edilmesi gerekiyor. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar bizi arıyorlar. Diyorlar ki evimiz hazır, yerimiz hazır. Ama buradan dışarıya transferi gerçekleştirecek bu sefer de otobüslerde, araçlarda sorun yaşıyoruz. Bir de şuna ihtiyaç var. Şimdi çok sayıda malzeme geldi ama gönüllüler olması gerekiyor. Dayanışma gönüllülerinin olması gerekiyor. Bunların dağıtılması gerekiyor. Burada bizim mesela Gölbaşı ilçe başkanımız, Emine Başkan, bir kadın başkanımız 6 gündür depremden çıkmış, arabanın içinde yatıyor, dudakları çatlamış ama tek tek ben de o da yardımı biz ellerimizle dolaştırıyoruz. Gönüllülerin gelebilmesi için de konaklama, barınma ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. İstanbul gönüllüleri aradılar beni dün. Dediler ki biz 1000 kişiyle bölgeye dağılalım. Buna ihtiyaç var. Nedeni şu: depremde zarar gören bölgedeki gençlerimiz de, insanlarımız da kendi yakınlarının defin işlemleriyle uğraştıkları için bir başkasına yardım götürme konusunda sıkıntılar yaşıyor. Bakın Gölbaşı'nda Gölbaşı müftüsüyle konuştum. İnsanları yıkamadan temmüm yoluyla defin işlemleri gerçekleştirilmiş. Çünkü su yok. Su ancak şebeke suyu yok. Elektrik verildi. Sadece elektrik verildi bölgede. Biraz daha işin normale dönmesi çok zaman alacak. Bunun için 100 dönümlük bir araziye şimdi Tokat Valisiyle de görüştüm. Burada koordinasyon başkanlığını yapıyor. 100 dönümlük bir arazinin altyapı, zemin hazırlanması yapılıyor. Ama hızla buraya konteynerların intikal ettirilmesi gerekiyor. Artık çadırla bu sorunu çözemeyiz. Çadır ilk etapta olması gerekendi. Şimdi yapılması gereken konteyner kentlerinin zaman geçirilmeden kurulması ve bir an önce ilçelerin, beldelerin yol ve kaldırım ve enkaz kaldırma çalışmalarının yapılması gerekiyor.
Peki efendim.
Evet. Ben tüm Türkiye'den dayanışma duygusunu iletenlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Buradan Gölbaşı halkı size minnettar.
Estağfurullah, geçmiş olsun dileklerimizi iletirsiniz lütfen. Sayın Yıldırım Kaya Adıyaman'dan sorduk.